Hiç düşündünüz mü? Sabahları yataktan kalkarken o ilk ağrı, o eskisi gibi kolay hareket edememe hissi nereden geliyor? Ya da eskiden şıp diye yaptığınız işlerin şimdi neden daha çok yorduğunu? Torunlarınızı kucaklarken hissettiğiniz o hafif titreme, merdivenleri çıkarken artan nefes nefese kalmalar. Bunlar sadece yaşlanmanın doğal bir parçası mı yoksa önleyebileceğimiz bir şeyler mi var? Sadece kendinize yaşlandım artık, ne yapayım deyip geçiştirdiğiniz anlar oldu mu hiç? Oysa gerçek şu ki özellikle 65 yaş sonrası farkında olmadan kaslarımızı sessizce kaybediyoruz. Bilim dünyası buna sarkopeni diyor, yani kas erimesi. Bu sadece aynada gördüğünüz bir görüntü değil. Bu hayat kalitenizi, denge yeteneğinizi, hatta bağımsızlığınızı doğrudan etkileyen çok önemli bir durum. Kaslarımız azaldıkça düşme riskimiz artıyor, günlük işler zorlaşıyor ve genel enerjimiz düşüyor. Peki ya size bu gidişatı tersine çevirecek, hatta kaslarınızı yeniden güçlendirecek, özellikle de geceleri, siz uyurken onları koruyacak basit ama çok etkili bir sır olduğunu söylesem? Çoğumuzun gözden kaçırdığı, tam da yatmadan önce yapacağımız birkaç küçük değişikliğin kas kaybını durdurmakla kalmayıp uyku kalitemizi artırdığını, sindirimimizi düzenlediğini ve hafızamızı bile güçlendirdiğini biliyor muydunuz? Bu videoda tam da bu konuya odaklanacağız. Yatmadan önce uygulayabileceğiniz, kaslarınızı adeta koruma altına alacak, sizi daha güçlü ve zinde tutacak, hayat kalitenizi yükseltecek o basit ama mucizevi alışkanlıkları ve besinleri keşfedeceğiz. Sakın videoyu sonuna kadar izlemeden geçmeyin. Çünkü sizi çok şaşırtacak bir bilgiyle de karşılaşacaksınız. Şimdi gelelim o ilk, çok önemli adıma. Kaslarımızı korumak ve güçlendirmek için yatmadan önce yapabileceğimiz en kritik şeylerden biri, yeterli ve doğru proteini almaktır. Evet, yanlış duymadınız. Genelde proteinin kahvaltıda veya öğle yemeğinde alınması gerektiğini düşünürüz. Ama kaslarımız siz uyurken de çalışmaya, onarılmaya ve kendilerini yenilemeye devam ederler. Özellikle 65 yaş sonrası vücudumuz proteini kaslara dönüştürmekte eskisi kadar verimli olmayabilir. Bilimsel olarak buna anabolik direnç denir. Yani eskiden bir parça etle aldığımız verimi şimdi aynı miktarda etten alamayabiliyoruz. Bu yüzden gün içine yaydığımız protein alımının yanı sıra yatmadan önceki birkaç saatte alacağımız küçük, akıllıca bir protein takviyesi kas erimesini engellemek ve hatta kas kütlesi kazanımını desteklemek için altın değerindedir.
Geceleri vücudumuz bir tamirat atölyesi gibi çalışır. Gün içinde yorulan, yıpranan kas lifleri onarılır. Yeni protein sentezlenir. İşte bu süreç için yeterli ham maddenin yani proteinin bulunması hayati önem taşır. Peki nasıl bir protein almalıyız? Burada da anahtar kelime sindirimi kolay ve yavaş salınımlı proteinlerdir. Ağır, yağlı bir et yemeği yemekten bahsetmiyorum kesinlikle. Sindirim sisteminizi yormadan, uykunuzu kaçırmadan kaslarınıza sabaha kadar yetecek besini sağlayacak seçeneklerden bahsediyorum. Türkiye'mizin sofralarından eksik olmayan yoğurt, lor peyniri, az yağlı beyaz peynir gibi süt ürünleri bu konuda harikadır. Özellikle yoğurt ve kefir hem probiyotik içeriğiyle sindirim sisteminizi destekler hem de yavaş salınımlı kazein proteini içerirler. Bu sayede gece boyunca kaslarınıza amino asit tedarikini sürdürürler. Bir kase ev yapımı yoğurt veya bir bardak kefir, içine belki biraz yulaf ezmesi veya bir tutam keten tohumu ekleyerek yatmadan 1,5-2 saat önce harika bir seçenek olabilir. Bu küçük atıştırmalık hem kan şekerinizi dengede tutar hem de gece boyu süren açlığı engeller. Diyelim ki süt ürünleriyle aranız pek iyi değil veya farklı bir alternatif arıyorsunuz. O zaman az miktarda avuç içi kadar bir haşlanmış tavuk göğsü veya ızgara balık da düşünebilirsiniz. Bunlar da kaliteli protein kaynaklarıdır. Ancak miktarına çok dikkat etmek gerekir ki sindirimi kolay olsun ve uykunuzu kaçırmasın. Bir kase mercimek çorbası veya az etli, sebzeli bir nohut yemeği gibi geleneksel lezzetlerimiz de akşam yemeği için protein açısından zengin seçenekler sunar. Önemli olan vücudunuzu gece boyunca uzun süre aç bırakmamak ve kasların onarımı için gerekli yapı taşlarını sağlamaktır. Birçok insan akşam yemeğinden sonra bir şey yememeyi tercih eder, bu da kilo kontrolü için iyi olabilir. Ancak kas sağlığı için özellikle yaş ilerledikçe bu durum dezavantaj yaratabilir. Uzun açlık süreleri vücudun enerji için kasları parçalamasına neden olabilir. İşte tam da bu noktada yatmadan önceki protein takviyesi devreye giriyor. Unutmayın, bu bir ziyafet değil, kaslarınız için küçük bir gece ikramı. Yaklaşık 20-30 gram civarında kaliteli protein hedeflemelisiniz. Bu, bir orta boy kase yoğurt veya yaklaşık 100 gram az yağlı et ve balık anlamına gelebilir. Miktarı kişisel ihtiyaçlarınıza göre ayarlamak önemlidir.
Eğer uyku sorunları yaşıyorsanız, protein alımınızı yatmadan 2 saat kadar önce tamamlamaya özen gösterin ki sindirim süreci uykunuzu bölmesin. Aceleci davranıp tam yatmadan önce yememeye özen gösterin. Yoksa midenize yük bindirip rahatsızlık hissedebilirsiniz. Bu alışkanlık sadece kaslarınızı korumakla kalmaz. Protein aynı zamanda tokluk hissi verir. Bu da gece yarısı atıştırmalık ihtiyacınızı azaltabilir ve dolayısıyla genel kilo yönetiminize de yardımcı olabilir. Kaslarınız güçlü kaldıkça denge yeteneğiniz artar, düşme riskiniz azalır, günlük işlerinizi daha kolay halledersiniz ve genel olarak daha enerjik hissedersiniz. Bu sadece fizyolojik bir ihtiyaç değil, aynı zamanda bağımsızlığınızı ve yaşam kalitenizi korumanın da bir yolu. Bir düşünün, eskisi gibi torunlarınızla rahatça oyun oynayabilmek, çarşıya, pazara kendiniz gidebilmek, dostlarınızla gezmelere rahatça katılabilmek. Kaslarınızı güçlendirmek sizi sadece fiziksel olarak değil, mental olarak da daha zinde ve özgüvenli yapar. Aynaya baktığınızda daha dik durduğunuzu, kıyafetlerinizin üzerinize daha iyi oturduğunu fark edeceksiniz. Tüm bunlar hayatınızdaki küçük ama etkili bir değişimle mümkün. Şimdi bu ilk alışkanlığın önemini anladığımıza göre bir sonraki adımıza geçelim. Bu da en az ilki kadar önemli ve kas sağlığınız için harikalar yaratabilecek bir başka gece rutini. İlk adımda kaslarımıza gece boyunca ihtiyaç duydukları proteini nasıl sağlayacağımızı konuştuk. Şimdi ise gelelim ikinci önemli alışkanlığa. Yatmadan önceki hafif hareket ve esneme. Hareket mi? Yatmadan önce mi diye şaşırmış olabilirsiniz. Evet, ama burada kastettiğim ağır sıvı sporlar, ter atacağınız egzersizler değil. Tam tersine kaslarınızı nazikçe gevşetecek, kan dolaşımınızı hızlandıracak ve onları geceki onarım sürecine hazırlayacak hafif esneme hareketleri ve çok kısa süreli nazik bir yürüyüşten bahsediyorum. Gün boyunca oturduğumuzda veya az hareket ettiğimizde kaslarımız kısalmaya ve katılaşmaya meyilli olur. Bu durum sadece rahatsızlık vermekle kalmaz, aynı zamanda esnekliğimizi azaltarak düşme riskimizi artırabilir. Yatmadan 30-60 dakika önce yapacağınız 5-10 dakikalık çok nazik esneme hareketleri kaslarınızı uzatır, eklemlerinizi rahatlatır ve vücudunuzdaki gerginliği alır. Boynunuzu yavaşça sağa sola çevirmek, omuzlarınızı hafifçe döndürmek, kollarınızı nazikçe yukarı uzatmak, bacaklarınızı otururken veya uzanırken hafifçe esnetmek gibi basit hareketler bile yeterli olacaktır.
Bu hareketleri yaparken asla ağrı hissetmemeye özen gösterin. Sadece rahatlama ve hafif bir gerilme hissi aramalısınız. Bu esnemeler kaslarınızdaki kan akışını artırarak protein ve diğer besin maddelerinin kaslara daha verimli bir şekilde ulaşmasına yardımcı olur. Yani ilk adımda aldığınız proteinin kaslara daha iyiye yerleşmesine zemin hazırlar. Eğer hava güzelse veya evinizde koridorda, odanızda kısa bir tura çıkabiliyorsanız, yatmadan bir saat önce yapacağınız 10-15 dakikalık yavaş tempoda bir yürüyüş de mucizeler yaratabilir. Bu tempolu bir yürüyüş olmak zorunda değil. Ev içinde cam kenarına gitmek, balkona çıkıp bir nefes almak, odanızın içinde birkaç tur atmak gibi aktiviteler bile kaslarınızı nazikçe hareket ettirir, günün yorgunluğunu üzerinizden atmanıza yardımcı olur ve zihninizi sakinleştirir. Bu tür hafif hareketler sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da rahatlamanıza yardımcı olur. Uykunuzu daha derin ve kaliteli hale getirebilir. Çünkü vücudunuz gerginlikten arınmış bir şekilde yatağa girmiş olur. Unutmayın, amacımız vücudumuzu yormak değil, rahatlatmak ve gevşetmektir. Bu küçük rutin gece boyu kaslarınızın kendini yenilemesi için ideal bir zemin hazırlar. Şimdi gelelim üçüncü önemli noktaya. Magnezyum. Çoğumuz magnezyumun ne kadar önemli olduğunu yeterince bilmeyiz. Oysa bu mineral vücudumuzdaki 300'den fazla biyokimyasal reaksiyonda rol oynar. Kas fonksiyonlarından sinir sistemine, enerji üretimine ve hatta kemik sağlığına kadar pek çok alanda kilit bir rolü vardır. Özellikle kas sağlığı için magnezyumun önemi büyüktür çünkü kasların kasılma ve gevşeme mekanizmalarında doğrudan etkilidir. Magnezyum eksikliği gece kramplarına, kas seyirmelerine ve genel kas zayıflığına yol açabilir. Birçok yaşlı yetişkinin maalesef magnezyum eksikliği yaşadığı düşünülmektedir. Çünkü yaşla birlikte besinlerden emilimi azalabilir ve bazı ilaçlar da magnezyum seviyelerini düşürebilir. Peki, yatmadan önce magnezyumu nasıl hayatımıza dahil edebiliriz? En iyi yol, magnezyum açısından zengin gıdaları akşam yemeğimize veya yatmadan önceki atıştırmalığımıza eklemektir. Örneğin, akşam yemeğinizde bol yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, pazı gibi, kabak çekirdeği, badem, ceviz gibi kuru yemişler veya avokado tüketebilirsiniz. Bir kese yoğurdun içine biraz kabak çekirdeği eklemek veya küçük bir parça bitter çikolata. Evet, doğru duydunuz. Yemek hem lezzetli hem de magnezyum dolu bir seçenek olabilir. Bitter çikolata, yüksek kakao oranıyla magnezyum deposudur. Ama ölçülü olmak önemli tabii ki. Çok fazla şeker veya kafein içermeyen bir seçenek olmalı.
Bu gıdalar hem kaslarınızın gece boyunca daha iyi dinlenmesine yardımcı olur, hem de uykunuzu derinleştirerek genel iyiliğinize katkıda bulunur. Eğer doktorunuz uygun görürse, magnezyum takviyesi de bir seçenek olabilir. Ancak her zaman önce doğal yolları denemek ve doktorunuza danışmak en doğrusudur. Magnezyum, kaslarınızın rahatlamasına ve gece kramplarının önlenmesine yardımcı olarak kesintisiz bir uyku sağlar, bu da kasların kendini onarması için çok kıymetlidir. Son olarak dördüncü alışkanlık. Akşamları doğru hidrasyon. Su, yaşamın temelidir ve kaslarımız da yaklaşık %75'i sudan oluşur. Dehidrasyon, yani vücudun susuz kalması, kas fonksiyonlarını ciddi şekilde etkiler. Kaslarda yorgunluğa, kramplara ve onarım süreçlerinin yavaşlamasına neden olabilir. Ancak burada da denge çok önemli. Yatmadan hemen önce büyük miktarda su içmek, gece tuvalet ihtiyacı için uyanmanıza ve dolayısıyla uyku düzeninizin bozulmasına neden olabilir. Peki ne yapmalıyız? Gün boyunca düzenli olarak su içmeye özen göstermelisiniz. Akşam yemeğinizde ve sonrasında yatmadan yaklaşık bir saat önce küçük bir bardak su içmek yeterli olacaktır. Susuzluk hissiyle yatağa girmemeye dikkat edin. Bitki çayları da iyi bir alternatif olabilir. Özellikle papatya veya melisa gibi sakinleştirici etkili olanlar. Bu çaylar hem sıvı alımınıza katkıda bulunur hem de sinir sisteminizi rahatlatarak uykuya geçişinizi kolaylaştırır. Yeterli hidrasyon, kaslarınızın esnekliğini korumasına, besinleri daha iyi taşımasına ve toksinleri atmasına yardımcı olur. Böylece kaslarınız gece boyunca daha etkili bir şekilde onarılır ve sabaha daha dinç uyanırsınız. Su, kasların esnekliğini ve dayanıklılığını doğrudan etkileyen bir faktördür. Yeterli su, kasların kasılma ve gevşeme yeteneğini iyileştirerek genel hareket kabiliyetinizi artırır. Bu dört alışkanlık birbiriyle bağlantılıdır ve birini uygularken diğerini ihmal etmemek sonuçları çok daha güçlendirecektir. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirip hayatımıza nasıl entegre edebileceğimize bakalım. Bugüne kadar belki de farkında bile olmadığınız, basit ama hayat kalitenizi doğrudan etkileyecek dört önemli alışkanlığı konuştuk. Hatırlayalım, ilk olarak kaslarınızın gece boyu onarımı için olmazsa olmaz olan protein alımını ele aldık. Yatmadan birkaç saat önce alacağınız küçük, sindirimi kolay bir protein takviyesinin, özellikle yoğurt veya lor peyniri gibi seçeneklerin kas kaybını nasıl önlediğini ve hatta kas kazanımını nasıl desteklediğini öğrendik.
Bu, kaslarınıza gece boyunca adeta bir besin ikramı sunmak gibiydi. Ardından yatmadan önceki hafif hareket ve esneme alışkanlığına değindik. Unutmayın, burada amaç yorulmak değil, kaslarınızı nazikçe gevşetmek, kan dolaşımını hızlandırmak ve onları gece onarımına hazırlamaktı. Birkaç basit esneme hareketi veya evin içinde kısa, yavaş bir yürüyüş bile mucizeler yaratabilir. Kaslarınızı rahatlatarak hem fiziksel gerginliği azaltır hem de uyku kalitenizi artırırsınız. Üçüncü olarak kas fonksiyonları ve genel sağlığımız için kritik öneme sahip olan magnezyumun önemini vurguladık. Ispanak, kabak çekirdeği, badem gibi magnezyum zengini besinleri akşam öğünlerinize dahil etmenin kas kramplarını önlemeye ve daha derin bir uyku çekmeye nasıl yardımcı olduğunu gördük. Magnezyum, kaslarınızın kasılma ve gevşeme dengesini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda zihinsel rahatlamanıza da katkıda bulunur. Ve son olarak, doğru hidrasyonun kas sağlığı ve gece onarımı için ne kadar vazgeçilmez olduğunu konuştuk. Gün boyunca yeterli su içmek ve yatmadan önce aşırıya kaçmadan küçük bir bardak su tüketmek, kaslarınızın nemli kalmasını, besinleri taşımasını ve toksinleri atmasını sağlar. Su, kaslarınızın esnekliğini ve verimli çalışmasını destekleyen sessiz bir kahramandır. Şimdi tüm bu bilgileri birleştirelim. Belki de bugüne kadar yaşım ilerledi, kaslarım eriyor, bu doğal diye düşündünüz. Ama artık biliyorsunuz ki bu süreci yavaşlatmak, hatta tersine çevirmek sizin elinizde. Bu alışkanlıkların her biri tek başına değerli olsa da onları bir bütün olarak hayatınıza dahil ettiğinizde etkileri katlanarak artacaktır. Bu sadece kaslarınızı korumakla ilgili değil. Bu daha enerjik uyanmak, gün içinde daha az yorulmak, düşme korkusu olmadan güvenle hareket etmek, sevdiklerinizle daha aktif zaman geçirebilmek, kısacası hayatın her anından daha fazla keyif alabilmekle ilgili. Hayat kalitenizi yükseltmek, bağımsızlığınızı korumak ve her yaşta zinde kalmak için atacağınız küçük ama düzenli adımlar zamanla dağları devirmenizi sağlayacak. Unutmayın, büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Bugün bir tanesini deneyin, yarın belki bir başkasını ekleyin. Mesela bu akşam yatmadan önce küçük bir kese yoğurt yemeyi veya birkaç dakika hafifçe esnemeyi deneyebilirsiniz. Belki ilk başta pek bir fark hissetmeyebilirsiniz ama sabırlı olun ve bu alışkanlıkları rutininizin bir parçası haline getirin.
Vücudunuz size minnettar kalacak. Güçlü kaslar sadece bedeninizi değil, ruhunuzu da besler. Kendinize olan güveninizi artırır, hayata daha pozitif bakmanızı sağlar. Yaş sadece bir sayıdır. Önemli olan nasıl hissettiğinizdir. Ve işte size o sürpriz bilgi. Tüm bu fiziksel alışkanlıkların yanı sıra yatmadan önce yapabileceğiniz en güçlü şeylerden biri de zihinsel rahatlamadır. Stres, vücudumuzda kas yıkımını hızlandıran hormonların salgılanmasına neden olabilir. Bu yüzden yatmadan önce sakinleşmek, zihninizi boşaltmak, belki kısacık bir meditasyon yapmak veya huzur veren bir kitap okumak, telefondan veya tabletten uzak durarak kaslarınızın onarım sürecini dolaylı yoldan da olsa çok güçlü bir şekilde destekleyecektir. Çünkü zihniniz rahatladığında vücudunuz da rahatlar ve kendini onarmaya daha iyi odaklanır. Kim bilebilirdi ki zihinsel huzurunuzun kaslarınızın sağlığını bu denli etkileyeceğini, değil mi? İşte bu, hayatımızın her alanının birbiriyle ne kadar bağlantılı olduğunun en güzel göstergesi. Siz de bu alışkanlıklardan hangilerini denemeyi düşünüyorsunuz? Ya da belki sizin de yatmadan önce uyguladığınız, kaslarınıza iyi gelen kendi sırlarınız vardır. Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Fikirleriniz ve deneyimleriniz bu topluluğun büyümesine ve birbirimize destek olmamıza yardımcı olacaktır. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabilir ve onların da sağlıklı bir yaşlanma yolculuğuna çıkmalarına yardımcı olabiliriz. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.